Snap Arabesk cover'ı nasıl yaptım? Klibini nasıl çektim? Ben gerçek miyim, değil miyim? Şarkı Spotify'a ne zaman girecek?
Sana alkış yok.
Şarkıların devamı gelecek mi? Bunların hepsini bu videoda cevaplıyorum. Kaçma, kovalama. Beni bu Snap Arabesk cover'la tanıyan çok fazla kişi oldu. O yüzden bir önce kendimi tanıtmak istiyorum. Sonrasında da bu şarkıyı nasıl yaptım, klibi nasıl çektim, onları anlatayım istiyorum. Öncelikle benim adım Evliya Çelebi ve bu gerçek adım. Ve ben bir içerik üreticisiyim. Video işleriyle uğraşan, video kurgu işleri yapan biriyim ben. Ve bunlarla ilgili de içerik üretiyorum. Teknoloji içerik üreticisi diye adlandırabiliriz sanırım. Yani şarkıcı değilim aslında. Bu Snap Arabesk cover'ı ben bir yapay zeka aracıyla yaptım. Bu arada bu videoda hiçbir reklam yok. Sadece kullandığım araçları anlatacağım. Bir şarkı seçmem gerekiyordu. Bunun için de Manifest'in Snap şarkısını seçtim. Çünkü Snap gibi böyle hareketli, eğlenceli bir şarkıyı arabesk olarak yorumlatmak eğlenceli olacaktı. Ben de bu şarkıyı seçtim, yaptım. Hatta önce ben tutorial'ı yayınladım. Bu şarkıyı nasıl yaptığımın zaten tutorial'ı var. Instagram hesabımda bunu görebiliyorsunuz. Ki ben daha fazla Instagram için içerik üreten bir içerik üreticisiyim. YouTube'a da yeni yeni girmiş oluyorum. Bu videoda o girişin bir ilanı oluyor aslında. Neyse, ben bu Suno AI'yi gösteren bir zaten tutorial çektim. Orada da bu Snap'i kullandım. Sonrasında da ben İstanbul'a gittiğimde Ahmet Emre Dursun arkadaşım, onunla beraber gitmiştik. Ve İstanbul'da bir boş günümüz vardı. Dedim ki biz bu Snap şarkısına klip çekelim mi? Çekelim. Emre'yi de takip edin bu arada Instagram'da. Tekno Emre. O da bir teknoloji içerik üreticisi. Neyse, biz Galata civarlarındaydık. Oralarda gezerken işte Galata Port bilmem ne, oralarda gezerken işte sahil kenarında yürüyen adam. Böyle dertli adam. Sağa solu kesen, o esnada şarkı söyleyen paltolu bir adam figürü vardı zaten hep aklımda. Bunu da bu şarkıda kullanmış oldum ve video gerçek. Sadece o gerçek olan videonun bazı bölgelerindeki görüntüleri alıp onları yapay zeka ile eklemeler yaptım. Tahmin edeceğiniz gibi denize atlama, işte kuşların arkasından uçmaya çalışma, yola bir anda tren girmesi, yola uçak inmesi gibi görüntüleri yapay zeka ile gerçekten çektiğim görüntüleri ekledim. Şu an muhtemelen siz de klibin ham görüntülerini görüyorsunuz. Ve bunun için de işte herhangi bir yapay zeka aracını kullanabilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Yani mevcut videonuzdan bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. O ekran görüntüsünü götürüp herhangi bir yapay zekaya alıyorsunuz. Görseli videolaştırabilen herhangi bir yapay zekaya alıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki işte bu sahnede adam koşar ve denize atlar. O fotoğrafı alıyor ve sizin denize atladığınız bir devam hazırlıyor o videoya. Sonrasında bunu alıp orijinal videonuzun arkasına ekliyorsunuz. Bu klip tamamen AI zannedildi. Halbuki değil. Klip görüntüleri gerçekten çekildi. Üzerine AI dokunuşlar yapıldı. Şarkıyı nasıl yaptığım kısmına da gelince dediğim gibi zaten tutorial olarak anlattım ama Suno.ai diye bir müzik yapay zekası var. Buraya giriyorsun. Burada ücretli ya da ücretsiz üyelikler var.
Buraya şarkıyı yüklüyorsun ve şarkıyı yükledikten sonra bununla ne yapmak istediğini soruyor. Sen diyorsun ki ben bunu cover yapacağım. Cover yapacağım demek melodisini aynı şekilde koru, fakat tarzını değiştir demek. Yani normalde şu an internette bolca gördüğünüz işte funk edition'lar, bilmem ne cover'lar falan filan, sadece şarkının sözünü alıp Suno AI'ya, yine Suno'da yapılıyor. Suno AI'ya yapıştırıp orada işte funk bilmem ne pop falan diye stil yazılarak bambaşka yeni bir melodi oluşturan bir tarz aslında. Şarkının orijinaline hiç benzemiyor o yüzden o dinlediğimiz şarkılar. Benim yaptığım kısım cover kısmıydı. Cover kısmında şöyle çalışıyor. Şarkıyı önce MP3 olarak yüklemen gerekiyor sisteme. Şarkıyı yükledikten sonra diyor ki sana sen bu şarkıyı ne yapacaksın? Ben diyorum ki cover yapacağım. Cover seçtikten sonra şarkıyı yüklemesini bekliyorsun ve orada genelde şöyle bir durum da oluşuyor. Şarkıyı kabul etmeyebiliyor. Birçok şarkı denedim. Bazısı oluyor, bazısı olmuyor. İşte Manifest'in şarkıları mesela buna örnekti. Denedim, kabul etti. Kullanabildim. Ama hani şu da sıkça yaşanıyor işte. Ben şarkıyı yüklüyorum ama kullanamazsın diye ne yapacağım diyor. Bir şey yapamıyorsun o durumda. Sonra bu Manifest'in Snap şarkısının sözleri tabii ki eğer hata varsa düzeltiyorsun orada ve diyorsun ki ben bunu işte arabesk tarzda bir şarkıya dönüştürmek istiyorum. Oraya ne istiyorsan detaylı bir prompt girmen lazım. Yani sadece Turkish arabesk de yazarak deneyebilirsin ama işte enstrümanları betimlersin. Şu enstrüman olsun, şu yaylılar olsun, şöyle olsun, böyle olsun gibi oraya şarkıyı nasıl dönüştürebileceğini, neye dönüştürmek istediğini detaylıca yazman gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra da Suno artık çalışmaya başlıyor ve sana yapay zeka ile üretilmiş coverlar veriyor. Şarkının melodisini olduğu gibi koruyor, sözlerini olduğu gibi koruyor. Fakat aynı şarkıyı başka enstrümanlarla başka bir stille çalarak sana veriyor. Ben bu Snap Arabesk'te bunu yaptım. Şarkıdaki ses de benim değil. Böyle bir düşünceniz varsa da size hayal kırıklığına uğratmış olmak istemem. Ama oradaki ses bana ait değil. Benim de şarkılarım var ama arabesk değil. Gerçek sesimi duymak istiyorsanız Spotify'da, Apple Music'te Evliya Çelebi olarak aratarak benim gerçek sesimle söylediğim şarkıları da dinleyebilirsiniz. Gelelim şimdi Spotify, Apple Music demişken bu şarkılar oralara yüklenecek mi? Başlarda yüklemeyi düşünmüyordum. Aslında öyle bir niyetim yoktu. Ben sadece YouTube'da bunu paylaşmıştım ve YouTube'da işte bir hafta içinde, pardon 2 hafta içinde galiba 1 milyon izlenmeyi geçti. Ve sonrasında bu şarkının bu kadar popüler olması da insanların bunu Spotify'da, Apple Music'te vesairede duymak istemesine neden açtı. Ve bazı arkadaşlar benim bu şarkımın klibindeki MP3'ü indirip Spotify'a yüklemeye başladılar. O yüzden onlara karşı ben direkt olarak kendi ismimle paylaşacağım bu şarkıları. Çözemediğim bir telif mevzusu konusu vardı, endişe duyduğum. Bunu da DistroKid'de işte cover lisansı adı altında haklarını gerçek sahibine devrederek yayınlayabildiğini öğrendim. İsa Özkocaman ile konuştuk. O da çünkü coverlarını yayınlıyor. Tamam dedim, o zaman ben yayınlayayım da en azından benim ismimin altında yer alsınlar. Ve tabii bir diğer merak edilen konu da devam edecek misin? Muhtemelen edeceğim ama yani tamamen buna dönüşmüş bir içerik üretim planı da kurmuyorum. Çünkü benim normal şartlarda yaptığım bir içerik üreticiliği düzeni var zaten ve bu yaptığım klip de o içerik üreticiliğinin bir gerekliliğiydi. Yani şöyle gereklilikti. Ben bu araçla bir şarkı yaptım. Bu araçla yaptığım şarkıya da yine yapay zekayı kullanarak bir klip yaptımdı. Ama yine böyle arada bir bazı şarkıları yine AI cover'lar yapmayı ve belki bunlara da klipler çekmeyi düşünüyorum. Ama hani böyle peş peşe peş peşe sürekli sürekli böyle bir şey üretmemi beklemeyin lütfen benden. Çok hoşuma gider yapacağım arabesk cover ya da başka bir türde cover. İlla arabesk olmak zorunda değil. Çok hoşuma gider. Onu da bir cover yaparım. Ona da bir klip fikri gelir aklıma. Onu da yaparım. Bundan sonra YouTube'da içerik üretmeye de devam edeceğim düzenli olarak. Fakat şunu da şaşırmayın. Beni bu şarkıdan dolayı takip ediyorsunuzdur ve bir gün bir anda bir kulaklık incelemesi, bir bilgisayar karşılaştırması ya da bir programın özelliğini anlattığım bir video görürseniz şaşırmayın. Çünkü normalde benim yaptığım iş bu ve bunu değiştirmeyeceğim. Belki ufak tefek parodiler de yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu aslında bir arabesk klip parodisiydi. Bu bir parodiydi. Ve ben 2009 yılından beri aslında, beni tanıyanlar belki vardır. Ben 2009 yılından beri aslında parodi videoları üretiyorum. Lost Bilgisayarı diye bir parodi seriyle başlamıştım ben içerik üretmeye. Tabii o zaman içerik üreticiliği değildi adı. YouTube'a video yüklüyorduk o zamanlar sadece. Sonra yıllar geçti ve iş içerik üreticiliğine döndü. İşte Lost'un parodisini yapmıştım. Fringe dizisine bir parodi yapmıştım. Yakın geçmişte de Fi dizisine bir parodi yapmıştım, T adında. O yüzden ben parodi yapmayı seviyorum. Eğlenmeyi seviyorum bunlarla uğraşırken. O yüzden hani bu bir arabesk klip parodisiydi. Bunun gibi parodi içerikler de gelmeye devam edebilir. Dizilerle ilgili olabilir, filmlerle ilgili olabilir, şarkılarla ilgili olabilir. Bu tarzda parodi içerikleri de yayınlamaya, hazırlamaya çalışacağım. Ama dediğim gibi arada bir de inceleme vesaire görürseniz şaşırmayın. Hani belki ilginizi çekecek bir ürünü de incelerim. İşinize de yarar. O yüzden ben de cebinizde durayım diye düşünüyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa da yorumlarda benimle paylaşın. Belki benim cevaplamayı unuttuğum sorulardır bunlar. Onları da videonun altında yorumlarda konuşuruz. Bir sonraki şarkı ne olsun isterseniz hatta onu da yorumlara yazın. Bir sonraki şarkıyı da belki beraber seçeriz. O yüzden kanala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Beni Instagram'da da TikTok'ta da takip edebilirsiniz. Orada da dikey formatta daha farklı içerikler üretiyorum. Onlar için de desteklerinizi, takiplerinizi beklerim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.